Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kia'nın elektrikli crossover modeli olan Kia Niro'yu tanıtacağım. Bu araç hem performansı hem de konforu ile dikkat çekiyor. Gelin birlikte inceleyelim. Elektrikli bir motorla çalışıyor ve iki yüz dört beygir güç ve iki yüz elli beş newton metre tork üretiyor. Bu sayede sıfırdan yüz kilometre hıza yedi nokta sekiz saniyede ulaşabiliyor. Ayrıca tek bir şarjla dört yüz altmış kilometre menzile sahip. Bu da uzun yolculuklar için ideal bir araç olduğunu gösteriyor. Tasarımı ile de göz alıyor. Şık ve kompakt bir hatchback görünümüne sahip olan araç, farlar, kontrast aeroblade, akıllı bagaj kapağı, çatı rayları ve parlak siyah dış gövde kaplaması gibi özelliklere sahip. Ayrıca yağmur sensörlü silecekler ve çift bölgeli otomatik klima gibi konforu artıran detaylar da mevcut. İç mekanı da oldukça geniş ve rahat. on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge paneli ve dokunmatik ekranlı navigasyon sistemi, aracın teknolojik yönünü ortaya koyuyor. Apple CarPlay ve Android desteği, kablosuz telefon şarjı, anahtarsız çalıştırma ve uzaktan başlatma, elektrikli sürücü koltuğu, ısıtmalı ön koltuklar ve direksiyon simidi gibi özellikler de sürücü ve yolcuların keyfini artırıyor. Aynı zamanda güvenliği de ön planda tutuyor. Kör nokta uyarı sistemi, çapraz trafik çarpışma önleme asistanı, şerit takip ve koruma asistanı, akıllı hız sabitleyici, otoyol sürüş asistanı, geliştirilmiş acil frenleme sistemi, sürücü dikkat uyarı sistemi ve güvenli çıkış uyarı sistemi gibi sürücü asistan teknolojileri aracın hem kendisini hem de çevresini koruyor. Hem çevreci hem de ekonomik bir araç. Elektrikli bir araç olduğu için yakıt masrafı olmadan sürüş keyfi yaşatıyor. Ayrıca Kia beş yıl ya da yüz elli bin kilometre özel garanti onarım güvencesi de sunuyor. Bu da aracın bakım ve onarım maliyetlerini düşürüyor. Arkadaşlar, bugün sizlere iki bin yirmi dört Kia Niro'yu tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.